Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an pazarı pazartesiye bağlayan gece saat 1.38. Bu yayını sizlerle buluşturuyorum. Enerjim fazla geldiği için dayanamadım. Bir de pazartesi gününe yayın yapayım dedim. Biliyorsunuz hafta sonu yine üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık zaten. Mesela cumartesi günü yine çok güzel tercihler verdim buradan. Pazar günü biliyorsunuz biz maçlarımızı canlı yayında veriyoruz. Canlı yayın yaparak veriyoruz. Şöyle bir saniye hemen ne vermişiz? Pazar günü. Nijmegen maçı 2.5 üstü 1.72 orandan. Samsun maçına 2.5 üstü dedik, 1-1 bitti. O yattı. Osasuna maçı KG var 1.53. Fiorentina yarı kazanır 1.56. Mainz yarı kazanır 1.53. Saint-Gilloise maçı maç sonucu 0. 1-1 bitti. 3.23. Göztepe'nin gol atarı 1.48'di. Anji'nin gol atarını verdim. Olmadı maalesef. Başarısız oldu. Bir de kupon verdim burada sizlere. Göztepe gol atar. Aynı zamanda da Fiorentina yarı kazanır. 1.56 ile 1.48'i çarpın. İşte onun oranını sizlere kupon olarak videomda vermiştim. Tercihlerimin arasından gelmeyen iki tane maç vardı sadece. Umarım güzel bir kazanç elde etmişsinizdir diye umuyorum. Öyle de olduğunu düşünüyorum. Çokça mesaj geldi çünkü yorumlarınızda bunu gösteriyor. Aynı zamanda gruplarımıza ne yaptık baba? Al. Bak burası cumartesi sadece. Şu gördüğün yer. Bak şu cumartesi sadece. Al baba, bu da cumartesi sadece. Bak Fener sadece bir günde 39 bin lira net kar. 39 bin lira net kar bir günde. Fenerbahçe maçını 10 bin lira önermiştim. Deplasman 1.5 gol üstüne. Kek maçıydı abi. Yurt dışı yurt dışı herkes aldı. Sonrasında pazar günü yine Kayseri Kadın Basket maçına girdik. Eksi 12.5 handikap dedik. Yani 12.5 fark atar dedik Bodrum Basket'e. Bodrum Basket hafta içinde bizlere kazandırmıştı Avrupa'da. Burada da yine kazandırdı. Bu kez kaybederek kazandırdı kendisi mağlup olarak. 15 farkla maçı sonuçlandırdı. Aynı zamanda açılırsa inşallah internetimize problem yoksa, şu an benim ekranıma düşmediği için göremiyorum. Genoa Cagliari maçı 2.5 gol üstü. 1.94 müydü neydi oranı yanlış hatırlamıyorsam. 2.5 gol üstüne bastık. 750 misli önerdik. Erkenden aldık çıktık. Yatan maçımız yok mu? Yatan maçımız da var mesela. Lille maçı 1.5 gol üstü olmuş olsa yine farklı bir şey olacaktı ama 2000 lira kaybettik orada, onu da söyleyeyim. Al abi. Yine Misli grubundaki üyelerimize özel girebilecekleri, yani onlardan başka kimse giremez birebir locaya. Harcanan para 8700 TL. Örnek veriyorum, sen Misli grubunda üyesin, geldin bana dedim birebir locadayız baba. 8700 lira, 9000 lira param vardı. Ben sana bu şekilde bir içerik verdim. Harcanan para 8700 lira. Toplam gelir 42.356 TL. Net kar 8700 çıktıktan sonra 33.656 TL sevgili dostlar. 33.656 lira net kar. 33.656 lira net kar. Ama maçları kanını emdim ya. Bak hep bu 3 kuponda 3 maça bağlı. Ha. Nice kazanır, Lazio kazanır, Westerlo kazanır. Maç sonucu bir bunlara 5.000 lira bastırdım. Nice ev 1.5 üst, Lazio ev 1.5 üst, Westerlo ev 1.5 üst. <laughs> Bunlara 1000 lira bastırdım. Nice kazanır ve 1.5 üst, Lazio kazanır ve 1.5 üst, Westerlo kazanır ve 1.5 üst. Buna da 2700 lira bastırdım. Bu şekilde aldık çıktık. Değerlendiren dostlarımı da tebrik ediyorum. Güncel kasamızı hesaplamadım ama bunu da hesaplayayım. Şampiyonlar Ligi videosunda söyleyeceğim. Bayağı kârdayız. 60'ların üzerindeyiz yani. Onu söyleyeyim. Yani bir ayda 10.000 lira parayla 60 bin liranın üstünde kârdasın. Onu da söyleyeyim. Onu da altını çizeyim. Sadece Misli grubumuzda bunların hepsi sevgili dostlar. Peki Misli grubumuza nasıl katılıyorsunuz? Videolarımda şöyle bir indirim söz konusu var biliyorsunuz. Ben şu videodan geldim derseniz %15 indirimi var. Bak, ben şu videodan geldim derseniz. Örnek veriyorum. Bugün kaç? 25 Kasım videosu. Ben 25 Kasım videosundan geldim diye yazarsanız oraya bana mesaj attığınızda %15 indirimi var. Hemen alta vermiş olduğum 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan bana 7/24 yazabilirsiniz. WhatsApp'tan yazdığınız zaman ben de şu videodan geldim dediğiniz zaman gruplarımızdan %15 indiriminiz var. Onun da altını çizeyim sevgili dostlar. Garanti %100 yok ama işimizin ehliyiz arkadaşlar. Emek veriyoruz. Bu aralar genelde de evden çıkmayan birisiyim de ben hani diğer işlerimin dışında. Bu aralar hiç evden çıkamıyorum biliyorsunuz rahatsızlığımdan dolayı. Ama bütün ne var ne yok her şey WhatsApp baba. Hep WhatsApp ilgileniyoruz. Para basıyoruz, para basıyoruz, para basıyoruz. Çünkü zaman bizim için kısıtlı. Neden? Mayıs ayına kadar sadece zamanımız var. Yani Mayıs'ın sonuna kadar. Mayıs'ın sonundan sonra yine tatil 2-3 ay. Ondan sonra tekrar yeni sezona başlayacağız. Ama şurada önümüzde kalmış bir ay buradan, 5 ay oradan, 6 ay. 6 ay boyunca kazandık, kazandık. Neyi doldurursak, depolarsak yazında onu yeriz baba. Öyle söyleyeyim. Yani birisi ihtiyacına kullanır, şunu yapar, bunu yapar. Ama ekranda da gördüğünüz gibi, ha şöyle söyleyeyim. Dümenden kupon paylaşanlar var. Tutturmadığı halde kazandı diyenler var. Böyle piyasa bekçileri var. Bize yazdığınız zaman arkadaşlar örnek veriyorum. Ya ben şu kuponu göreyim baba. Örnek veriyorum. Geldin dedin ki şu Lazio'lu kuponları göreyim işte. Nisli kuponları göreyim. Tak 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 sana resimleri de atılır. Bunun altını çizeyim sevgili dostum. Evet gelelim güne. Hemen günle ilgili skor sorumu sorayım. Trabzonspor Adana Demirspor maçı. Benim ilginç bir maç beklediğim için bu maçı sizlere skor sorusu olarak sundum. Ben tercihimi de vereceğim bu maçı. Tabii orası ayrı bir konu. Onu da altını çizelim. Hatta bir saniye şuradan başka bir şeye bakacaktım. Siz bu maçla ilgili görüşleriniz varsa yazın sevgili dostlar. Sizlerden rica ediyorum. Ya da başka maçlarla ilgili görüşünüz varsa tamam. Tamam.
Evet. Gelelim benim tercihlerime. Bugün pazartesi. Azat baba. Bak bugünü kendine izin olarak ayır iddaada. Cumartesi pazar koydun keneyi çıktın. Doğru mu abi? Doğru. Aynı zamanda pazartesine küçük bir mola verdin. Salı, çarşamba, perşembe var. Yine cuma, cumartesi, pazar var. Bak dolu dolu. Hiç boşluk yok. Şükür Allah'ıma şükür ki milli ara yok bu sefer. Milli arasız bir dolu doluya giriyoruz. Onun da altını çizelim. O zaman bugün az basıyoruz. Üzmeyecek şekilde basıyoruz. Biz de misli gruplarımızda falan bahis alırken o şekilde alacağız. Trabzonspor, Adana Demirspor. Baktığında ne görünüyor abi? Maç sonucu 1. Yurt dışında ne bunun oranı 1.45. Ben girmem abi. Maç sonucu birine. Bak bu maça korner alırsam sadece ilk yarısını alırım. İlk yarı 4.5 korner alırım. Başka almam. 8'de kalabilir yani. Bu maçın korneri 4-4 bitebilir, onu söyleyeyim. Tabii bu benim hurafem kendi içimde. Trabzon beni çok yanılttığı için korner konusunda. Ben ne alırım bu maça? Ben gollü bir maç bekliyorum abi. Bak tarafına girmiyorum diyorum. Şu yener bu yener. Toto'da tabii ki de Trabzon'u değerlendirdim. Bunu yenemiyorsa kimi yensin diye de. Girmeyeceğim abi. Bak tarafına girmeyeceğim. Beşiktaş'ı falan gördünüz. Değil mi? 2,5 gol üstü diyorum arkadaşlar. 1.41 orandan. Ben 2,5 gol üstüne gideceğim. İsterse Adana 5 atsın. İsterse Trabzon 5-0 yensin. Beni ilgilendirmiyor. Bu maça 2,5 gol üstü diyorum. Ama az atılması gerektiğini tekrar tekrar yineliyorum. Empoli Udinese karşılaşması. Burada ev sahibinin aslında bir galibiyetini bekliyorum. 1-0'lık gibi bir skorla ama benim tercihim evin golü olacak. Bir tane golünü yazacağım. Ev sahibi 0-5 gol üstü Trabzon'daki aynı oranda değerlendireceğim. Midtjylland Silkeborg karşılaşması. Deplasmandan bir galibiyet bekliyorum burada. Bak deplasmandan galibiyet beklediğimi dile getiriyorum. Normalde Midtjylland favori biliyorsunuz ama gitmeyeceğiz tabii orasına burasına şurasına. 2,5 gol üstüne gideceğiz yine. 1.49 oran sevgili dostlar. Burada da 5-6 goller görebiliriz. Yani 5-6 tane gol görebiliriz ama 2,5 gol üstüne alalım. 3-0'da olsa bizim olsun. Midtjylland 3-0 yeniyorsa da Midtjylland 3-0 yense bizim 2,5 gol üstümüz gelsin. Benim tercihim bu şekilde olmuş olacak bu karşılaşmaya. Venezia yani Venedik Lecce'yi ağırlıyordu sevgili dostlar. Bu maçla ilgili benim görüşüm korner olacak. Skoruna falan filan pek gitmeyeceğim. Böyle alt maçı gibi duruyor benim gözümde. Ama kornerini alacağım. Onun da altını çizeyim sevgili dostlar. 8.5 üst korner. 1.44 gibi oranı vardı. Newcastle West Ham beraberlik maçı bekliyorum ben. Berabere biteceğini düşünüyorum ama yine korner maçı. Onun altını çizeyim. İlk yarı kornerine gideceğiz sevgili dostlar. İlk yarıdan 4.5 kornerini alacağız. Geçeceğiz. Devam edeceğiz. Bu şekilde değerlendireceğiz. Newcastle West Ham maçına ilk yarı korner diyoruz sevgili dostlar. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. Şimdi sizlere ne yaptım? 1, 2, 3, 4, 5 tane maç verdim pazartesi gününe. Yine salıya da vereceğim. Çarşambaya verip vermeyeceğim ve beğenilere göre bakacağız. Belki çarşambayı ve perşembeyi WhatsApp gruplarımıza ayırabilirim. Yani burada biliyorsunuz spor toto programı yapıyorum. Yeri bazen oluyor basketbol programları yapıyorum. Futbol programları yapıyorum. Verdiğimiz başarı şu bu hepsi ortada. Yani verdiğimiz emek ortada. Gecenin saat 2'sinde video çekebiliyorsam kusura bakmayın. Beğenilerde talibiz yani arkadaşlar.
Yalandan böyle kapaklara biz de mi kazanmadığımız halde kazandık diyelim. Bak ben ne diyorum? Benim oraya verdiğim kuponların bir tanesini sorun gelin bana. Ya ben şu kuponu görebilir miyim deyin. Şak diye atayım ben size o kuponu arkadaşlar. Oynanmış, parası çekilmiş halde atayım hatta. Lütfen. Sizlerden ricam beğenilerinizi unutmayın lütfen. Sizlerden rica ediyorum sevgili dostlar. Tekrardan hatırlatayım. WhatsApp gruplarımıza gelmek isterseniz 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan bana 7/24 yazabilirsiniz. Bu videodan gelenlere de %15 indirim var. Yani şöyle diyeceksin. Ben 25 Kasım videosundan geliyorum. WhatsApp grubu ücretlerini öğrenebilir miyim diye ya da WhatsApp'la ilgili bilgi almak istiyorum diyeceksiniz. Ben de sizlere ona göre hem normal fiyatını hem de indirimli fiyatını yazacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şampiyonlar Ligi bülteninde görüşmek üzere inşallah. Bugün az atılması gerektiğini unutmayalım lütfen. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.